Evet sevgili arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Rakibimiz bize, bizim Reti açılışımıza Hollandalı savunması yaptı. Valla Botvinnik'in hatırladığım bir maçı vardı. Dur bakalım onu uygulamaya çalışalım. Son zamanlarda kullandığım bir çalışmaydı. Botvinnik'in seçilmiş maçları arasından kendim de 4-5 tane maç seçtim. Bir ara sizinle de paylaşırım. Dur bakalım rakibim ama o da Fianchetto'lu yaptı. Fianchetto'lu yaptı. Bu uzun bir teori. Uzun bir teori, bakacağız. Bakacağız. Benim baktığım maçta Fianchetto'lu oynamamıştı. Neyse, oynayacağız. Hollanda savunması takipçilerine gelsin. Şimdi rakibimiz D6 sürdü. Hatta teorisinde bunun şu var. Vezir E8 gelip E5 sürmeler var. Siyahlar merkezden oyun kurmaya çalışırken ve onun da güçlü karesi E4 karesi iken beyazlar da vezir kanına yönelik işte B4, B5 tarzı oyunları var. Teorik hamleler bunlar. Şimdi ben burada çok eskiye dayalı bir bilgim var. Onu hatırlamaya çalışayım. Zaman temposu 10+5. Rakibimiz İsveç'ten. İsveç. Evet. Evet, bakalım İsveçli rakibimizi üzebilecek miyiz? Şimdi at C6 geldi. E5 sürmeyi planlıyor. Ben burada ne düşünmüştüm? Ama benim çalıştığım oydu galiba. Benim çalıştığım oydu. Burada D5 sürersek de at E5 var. At E5 var. Şimdi E5 sürecek. Çok eski bilgilerim bunlar. Çok unuttuk. Vallahi çok unuttuk yani. Çok unuttuk ki ne unuttuk. Çok unuttuk ki ne unuttuk. Unutmayacaktık. Unutmamalı. Evet. Evet, sevgiyle anmalı ama işte anamadık. Unuttuk yani. Nasıl unuttuk bilmiyorum. Ne yapacağız şimdi burada? Hocam ne yapacaksın? Rakip E5 sürecek. Vezir B3 tarzı bir şey hatırlıyor gibiyim ama çok mantıksız. Burada çok mantıksız. O at C6'lı değildi o. Vezir E8'li versiyonuydu galiba. Bunu mu süreceğiz acaba? Galiba bunu sürmeliydi. Galiba bunu sürmeliydi. Galiba bunu süreceğiz. Bunu süreceğiz burada. Yani E5 sürme fikrini bir şekilde egal edeceğiz. Şimdi burada arkadaşımız C4 piyonunu istiyor. Kalkıp da bunu almak işimize gelmez. Belki teoride yeri vardır ama ben atı şöyle geleceğim. Evet, rakibimizin puanı bizimkine göre düşük ama rakibi çözmemiz lazım. Bakalım İsveç rakibimiz dersini iyi çalışmış. Açılış dersini iyi çalışmış. Açılıştan şu an iyi durumda olabilir. Bakacağız. Ama açılış her şey değil.
Sizi avantajlı konuma taşır. Bir tık önde girebilirsiniz oyun ortasına ama esas oyun gücü, esas marifet göstereceğiniz alanlar oyun ortası ve ulaşırsınız oyun sonudur arkadaşlar. Bakacağız. Rakibimizin artık gerçek gücü buralarda kendini belli edecek. Çünkü bilgisinden çıktık. Bilgi bitti ve er meydanına çıkıldı. Burada artık kim daha öngörülü oynarsa, kim taşlarını daha etkin kullanırsa, kim rakibinin hamlesini daha iyi okursa o öne geçecek. Bakalım, zaman farkını da çok açmayalım. Şimdiden zaten bir dakika olmuş. Konuşarak olmuyor diyorsunuz hocam. O zaman biraz tempolu oynayayım diyorsunuz. Vallahi bazen çok gereksiz yere düşünüyorsunuz hocam diyor bazı arkadaşlarımız. Ben darlanıyorum diyor. Oynayın hocam artık, çok konuşmayın. <laughs> Evet. Az laf çok iş diyor takipçilerimiz. Sizlerden çok enteresan yorumlar da geliyor. Bazılarına kahkaha atmaktan bir süre out of order oluyorum arkadaşlar. Evet. Kullanım dışı oluyorum. Gerçekten siz de çok güzel espriler, güzel noktaları yakalıyorsunuz. Ben her paylaşımımı oturup sizlerle birlikte izliyorum. Ben de kendi hatalarımı veya şurada şunu mu yapsaydım, bunu mu yapsaydım diyorum. Mesela neden Instagram hesabımı takip etmediğinizi anlamıyorum. Orada paylaşım yapmaya başladım, aktif kullanmaya başladım ve ara ara böyle özel paylaşımlar da yapacağımı söylemek isterim. Yani böyle anlık da olsa, birkaç saniye, yarım dakikalık da olsa beni görmek isteyen, işte duymak isteyen, merak edenler varsa Satranç Dünyam Instagram hesabımı takip etsin. Takipte kalın. Sonra karışmam. Şimdi rakibimiz ilk şeyi açtı. İlk kozunu açtı. G5 sürdü. Bana biraz erken duruyor. Ama madem erken hocam cezalandır o zaman diyorsunuz. Hemen F4 olmuyor. Orada kare boş kalıyor. Bir dakika dur bakayım. Dur bakayım. O mu F4 yapacak? Biz bir tane E3 yapalım. Yine F4 yapar. F4'ü sen yap. Aldı, aldı. Atı G4'e geldiğini varsay. Atı F3'e geldik. Atı F3'e geldik. G2 açıldı ama G2'ni ikimiz de kullanabiliriz. Onun atını da G4'ten kovabiliriz. H3 hamlesi ile. Ama bu konumun bana ne avantajı var? Ne avantajı var? Benim E6'da bir üssüm var. Öyle bir avantajım var. Onun da E4'te bir üssü var.
Bir dakika. Peki hocam. Nazikçe at F3 geri gel. G5 iste. E5'i de almak iste. Kesince piyonla kes mesela. Nasıl bir hareket bu? Sonra F4 sür diyorsun. O F4 sürerse oynarız diyorsun. Enteresan. Enteresan. Hadi bakalım gel. Böyle geleceğiz. Alırsa böyle alacağım. Rakipten biraz daha çılgın oynayacağız bu oyunu. Zaman farkı çok açıldı. Evet, rakibinizin umut ışıklarını tek tek kapatacaksınız. Rakibim saldırmayı istiyordu. Ben buradaki saldırıyı şimdi nötralize edeceğim. Durduracağım. Evet, F4. Oo, rakibim bayağı bayağı agresif oynuyorum diyor bu oyunu. Tamam dostum. Tamam. Ben G4 yapacağım. Ben fotoğrafımı çizdim. Onu sana söyleyeyim. Bakın film. Hocam filiniz kötüleşmiyor mu? Olaya böyle bakmayacaksınız. Taşlarınız oyun akı içerisinde kötüleşebilir. Ama siz onun geleceğini parlatacağınıza inanıyorsanız arkanıza yaslanacaksınız. Ben o piyonun geleceğini parlatacağıma inanıyorum. Şöyle ki fili F1'den buraya koymayı hayal etmiştim. Şimdi o burada E5 sürdü. Benim geçerken alma hakkım var. Geçerken alma hakkım var. O hakkımı kontrol ediyorum. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Of ya, benim hamleye ihtiyacım var. O da bana hamle vermiyor. B3 yapsam D5 yapacak. İyice her yer açılacak valla. Atı oraya vurur ki zaten. Dur. Bunu almazsam da olmayacak. Bunu almam lazım benim bir tur. Ama sonra ne yapacağım? Fille alacak, bunu isteyecek. Onu ne yapacağım ben? B3 yapamayız dedik. Vezir E2 gelsem. Kale E8 gelir. Açarak saldırı yapmak ister. Kale E8'e. Yok yapamıyoruz. Peki hocam file E6 geldi. At D5 at orada. Yok ya, C6 falan oynar. Tatsız tuzsuz bir vaziyet. Almayacağız o zaman. Almayacağız. Almayacağız ama bu oyunu nasıl yapacağız? Nasıl kıvama getireceğiz? Atı oraya koyacağız diyorsun. Fili oradan çekeceğiz diyorsun. H4'ler süreceğiz diyorsun. Bir tane piyon versek mi acaba? Bir tane piyon versek mi? Niye veriyorsun ki hocam?
Ah, vezir D3 geleyim ben. Vezir D3. Vezir D3 geleyim. İlginç ama dikkat çekici. Dikkat çekici. Tam alıyorum ben bunu. Vezir D3 geliyorum. Tamam. İlginç. İlginç. Yani idareten böyle bir hamle yaptım. Ben hemen kalemi çekip filime şu opsiyonu hazır hale getirmek istiyorum. Kötü taşlarla kalmayacaksınız. Vezir D3'ün şöyle bir güzel yanı var. B3 için de atımı koruduğu için öyle bir esnekliği var. Çünkü ben bu filmi de buraya koymam lazım. Bakın şemamı çizdim. Fili buraya koyacağım. Fili de F1'den buraya bu çaprazdan değerlendirmeyi düşünüyorum. Bir yandan da gözüm şurada. Çünkü burada bir hassasiyet var. Buraya vurabilir. Taş fedası yapabilir. H5 ile yıkmaya çalış. Bakın geldi. Vuracağım diyor. Bak. Bak vuracağım diyor. Ama şu an için erken. Şu an için oraya vurması erken. Ben B3 yapayım. Ben B3 yapayım. Atla vurdu, fille vurdu. F3 yapıyorum. Tamam. Ben B3 yapayım hemen. Hemen filmi B2'ye çekeyim arkadaşlar. Hemen. Buraya vurması bence erken. O kadar da değil. O kadar da değil. Evet, rakip burada inisiyatif sahibi, gördünüz mü? Son hamlelerde o oynadı. Ata 5'ten itibaren top ondaydı. Ata 5 geldi, C4'ü istedi. G5 geldi, F4 istedi. Sonra atımı kesti. F4 sürdü. Gambit yaptı. G4'e E5 sürdü. Merkezi kapatmak istedi. Kanat saldırısı yaptığı için merkezin kapalı kalması istedi. Ben merkezi açtım. Karşı oyun kurabilmek için. Sonra fille C4'ü istedi, tuttum. Veziri geldi. Şimdi burada birazcık artık inisiyatif biraz da bize geçiyor. Evet ama tempolu oynuyor rakip. Arkaya rüzgar aldı. Rüzgarı arkasına aldı rakip. Bakalım ne olacak. Evet. Bakalım ne olacak. Enteresan. Evet. Evet. Bakalım ne olacak. Oy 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 oy. Buraya aktarım hareketleri bunlar. Ya da buraya vuracak ama oraya henüz vuramaz. Vuramaz. F3 ile bağlarım. Ben fili buraya geleceğim. H5 yaparsa yapsın. Bir sorun yok. Ben fili buraya geleceğim. Ben fili buraya geleceğim abiciğim. Geleceğim. Geleceğim. Filimi çapraza koyacağım. Filime yatırımımı yaptım. Şimdi kötü kalan taşlarım kaleler ve fil. Hemen bunlara yatırım yapmam lazım. Gözüm rakipte. Rakip niye kovalıyor burada onu tam anlayamadım. Yani D5'e mi yatırım yapıyor o da? Vallahi D5'te oyun açarsa açsın. Ben ona da hazırım bence. Kalelerimi hemen getireceğim. Filimi hemen getireceğim. Bakacağız, onu oynayacağız ya, ne yapalım? Onu oynayacağız. Zaten şu anda yapması sıkıntılı galiba. Çünkü bunu alıyoruz, onu alıyoruz, hepsini alıyoruz. Dur bakalım. Evet. Rakibin son yaptığı hamle bakın bana nefes verdiriyor. Vezir D7, Vezir F7 yaptı. Bana iki nefes aldırdı. Ben de hemen buna yatırım yaptım. File yatırım yaptım. Şimdi benim notum şu. Yapılacaklar listemdeki ilk sırada yer alan Maddelerim şunlar. Kaleleri oyuna sokacağım. Fil F1'e geleceğim. Filin çaprazı burası olacak. Onu ayarlayacağız. Gözüm halen burada. Oraya vurabilir mi diye bakacağız. H5'lere H3 yapmak zorundayım. Ona bakacağız. Tehlike durumlarında şahı kaçırırım diye düşündüm. O yüzden onu da öyle yapıyorum. Bu çaprazın hassasiyeti var. D5 potansiyeli var. Oyunun şu anki hikayesi bu. Okurum. Hikayenizi okurum. Bana benim karşıma çıkın. Hocam beni okur musun deyin. Okurum sizi. Çok güzel okurum. <laughs> Çok da güzel okuturum arkadaşlar. <laughs> Evet, süpersiniz. Sizden yorum geliyor demiştim en son. Şöyle bir yorum da geldi. Hocam senden ne bir haber ne selam gelir oldu. Yoksa yerimiz mi doldu? Yoluna ektiğimiz sevgi çiçekleri unutulup mu soldu diyorsunuz? Hiç solar mı? Hiç sizi unutur muyum arkadaşlar? Ben bu yolun başındayken, daha emekleme sürecindeyken bile takipçilerimle çok samimiydim. Onu söyleyeyim. Hepinizin yeri ayrı. Bunu bilin. Yavaş yavaş büyüyoruz tabii ki. Ama büyüsek de sizi yolda görsem, görüp de tanımasam da <laughs> evet, hepinizin yeri kalbimde ayrı ayrı duruyor arkadaşlar. Şimdi kaleye geldi, enteresan. Arkadaşımız ne kovalıyor anlamadım ki ben. Ne kovalıyor? Ne kovalıyor şu an? Ne kovalıyor? Niye E dikini aldı? Neden E dikini aldı? Enteresan. Hocam sen ne yapacaksın? Ben önce D5 sürmesini şöyle zorlaştıracağım. Önce D5 sürmesini şöyle zorlaştıracağım. Sonrasına bakacağım. Sonrasına bakacağım. Evet, evet, evet. Evet. Süreler daralıyor. 5 saniye ekleme var. Evet. Oo, E dikine çiftleme he. Seni gidi seni. Seni gidi seni. Bir dakika, çiftleme ha. Bir dakika. Dur, dur, dur. Dur. Çiftleme. Bakacağız. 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 Evet arkadaşlar, şu kareyi görüyor musunuz? İleri karakol. O karaya kim gitmek ister? At, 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 at. At nasıl gider? Hop zıplar. Sanki burayı almak istiyormuş gibi yapar. Hop buraya gelir. Fil almak istiyormuş gibi yapar. Hop buraya zıplar. Nasıl fikir ama? Dur, dur, dur. Dur, dur, dur. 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 Gel gel. O bu fili vermez. Bu fili vermez o. Verirse alırım. Ama ben atı açtığımda atı vurabiliyor mu buraya? Ona bakmak lazım. Ona bakmak lazım arkadaşlar. Fili alıyorum. Veziri gelip mat istemelerine ne yapıyorum? H3 gibi bir hamle yapıyorum.
Taş kazanıyorum. Oradan mat olur muyuz? Olacağımı sanmıyorum. Evet. En kötü burada bunu alırız. Sonra F3 yaparız. Boynumuz kılını inceleriz. Geleceğiz böyle. Evet, 1 dakika 50 saniye, 5 dakika. Bakacağız. Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Evet. Arkadaşlar. Hop, at D4. Gördünüz mü? İleri karakol. İleri karakola atınızı götüreceksiniz. O bu fili vermez. Bu filin geleceği parlak. Fili geri çekecek. Ben sana söyleyeyim. O fili verirse alırım ben. O fili verirse alırım. Ya da acelem yok. Keyfime bakarım. Atı buraya oturtma şansım var. Bak bunu iyi gör. Dur şimdi. Dur. Dur. Şimdi E dikini ele geçirdi baktığın zaman. Kaleyi de böyle gelemiyor muyuz biz acaba? Fil C4 mü vuruyor? Hesaplayalım. Fil C4'e kale E'yi de alırım. Mecburen bunu alacak. Kaleyle veziri alırım. O da alacak. Ben de buradan taş kazanırım. Ben buraya geldiğim zaman fili buraya gelebiliyor mu? Gelemiyor. Bunu alıyorum. Yine taş kazanıyorum. Ben kaleyi o zaman bir tur buraya geleyim. E dikeyindeki olayı bir keseyim. E dikeyindeki olayı bir keseyim. Değil mi? Keselim. Keserim. Keserim. Baskılarından kurtulacaksınız arkadaşlar. Öyle yok. Evet. Baskı noktalarından kurtulacaksınız. Evet. Evet. Bakalım ne olacak. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Evet. Güzel bir maç oluyor. Rakibimin şeyini sevdim. Direncini sevdim. Tabii üretimi birazcık burada zayıfladı. Ama taşlarına yatırım yapıyor. Yatırım yapıyor ama işte bir ahenk kurması lazım. Bir ahenk kurması lazım. Biz de yatırım yapıyoruz kardeşim. Biz de yatırım yapıyoruz. Yani baktığın zaman yani Wall Street'te adımız geçiyor yani. Öyle söyleyeyim ben sana. Ya GameStop hisselerin şeylerinde adımız geçiyor yani bizim de. Lütfen. <laughs> Oy oy oy, dur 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 dur. Dur, o da atı gelecek he. Dur dur dur. Dur. Tamam. Tamam şampiyon, dur. Dur biraz burada gözümüzü düzelteceğiz. Atı buradan vursam fil B2 alıyorsun, zaman daraldı hocam. Kaleyle vur. Atla vur. Atla böyle gel.
Bunu vuracağız kaleyle. Evet. 40 saniye 4 dakika. Bakalım ne olacak. Bu taş değişimleri iyi oldu benim için bence. Bu taş değişimleri bence iyi oldu. Zamanım az olduğu için çok detaya giremiyorum. Onu alırsa fili keseceğim. Evet. Ve amaçladığım gibi fili buraya geleceğim. Evet. Bu fil benim kurtarıcım olacak. Dur şimdi. Dur şimdi. Atı gelip şey yaparsa bir tane şah çekeceğim. Aslında hiç şah çekmeyeceğim biliyor musun? Hiç şah çekmeyeceğim. Hiç şah çekmeyeceğim. Çünkü şah çekersem vezire 5 koyabilir. Hiç onunla uğraşmayacağım ben. Aslında vezire 5 koysun. Vezire 5 koysun. Yok yok yok. Ben nazikçe böyle geleceğim. Evet. Bak nazik böyle geleceğiz. Bu nazik oyuncusu. Şimdi atı kovacağım. Filimi bu çapraza tutacağım. Ve çaprazların efendisi olacağım. Evet. Geldi. Bir tane atı dürtelim mi? Hiç acele etmeyeyim ben. Geleyim şöyle şağı da şöyle geleyim. Evet, şağı şöyle geleyim. Zamanımız var. Şahı buraya gelmek bence gerekli. Bence gerekli. H4'lerim de var benim enteresan bir hamle. Şimdi acele etmeyeceğiz. Biraz hesap yapacağız orada. Böyle böyle. Tamam. Böyle böyle. Ha? Böyle böyle. Dur şimdi. Bunu attık. Bunu geldik. Çok tatlı duruyor. Vezir de 4'e çekerim diyorsun. Onun derdi var orada diyorsun. Tamam. Biraz daha bakayım. Biraz daha bakayım. Biraz daha bakayım. Evet. Tamam. Evet. H4'ün tadı var mı? H4'ün tadını şu an yok. Şu an yok. B4 yapacağız. Fili D3'e koyacağız. Fili D3'e koyacağız. Hop fili D3'e koyacağız. Vezir D4 gelmesini bekliyorum. Gelmezse fili açacağım B1'e. Gelmezse fili B1'e açacağım. Çaprazın kontrolü ben alacağım. Bak oyunun başında fille ilgili öngörümü gördünüz mü? Fille ilgili öngörümü. Buraya geleceğim. Evet. Şimdi fili açmak istediğim için ona göre bir hamle yapacak. Ben şimdi fili G6'yı açmak istiyorum. Vezir kaçacak. Vezir kaçacak. Evet kaçsın. Kaçsın. Hakkıdır. Ben de vezir B3 geleceğim. Ben de vezir B3 geleceğim ona.
Evet. Aslında vezir B3 değil de bir tane file E4'e gelmek daha iyiymiş. Bir tane file E4'e gelmek daha iyi. Daha iyi, daha iyi, daha iyi. Şimdi o vezir kaçacak. File E4'e gelmek bir tık daha daha iyi duruyor. Hemen fille vezirin yerini değiştiremiyorum. A kaçtı. Tamam, file 4. File 4. Tamam. Sorun yok. Ben kaleyi alacağım diye bir şey söylemedim. Ben buradan piyon da alırım. Evet, bir dakika, 2 dakika. Evet. Bir dakika, 2 dakika. Evet. Tuttu. Tuttu, fırlattı kalbimi diyorsun. Evet, A3 yapacağız. Sakin oynayalım bu oyunu. Evet, sakin oynayalım. Vezir C3'lerim de var. Vezir C3'lerim de var. Tamam. Veziri buraya geleyim. Veziri buraya geleyim. Açmazımı alayım. Filmi geri çekmek istiyorum şu an. Evet. O transferi tamamlarsam yılın transferi olacak. Yılın transferi birazdan karşınızda olacak. Evet. Evet, kaleyi de şuraya koymak çok cazip. Vallahi kaleyi de buraya koyayım ben. C6 hamlesi nasıl olsa yok. Evet. Adam veziri nereye götürüyor? Veziri nereye götürüyor? Fili buraya açtım. Veziri C2'ye geleceğim. Patlıyor bomba. Hop bomba. Veziri geldim. Büyük plan. Büyük plan oluyor. Şimdi vezir A8'e gelecek. Kaçtı. Yok mu burada mat? Bir çek. Bir çek. Bir çek buradan. Bir çek buradan. Evet. Dağılıyor orası. Dağılıyor orası. Dağılıyor orası. Hatta kaybetti. Kaybediyor galiba, değil mi? Oraya gelmesi mecburi. Buradan bir tane şah. Buradan bir tane şah. Evet. Burada biraz bakalım olaya. Burada biraz bakalım olaya. Ya ben bunu da alsam temiz. Şah çekmenin manası yok. Hatta dur dur, şah çeke çeke alıyorum bak, şah çeke çeke. Bir şah daha. Bir şah daha. Şah yukarı gidemiyor, vezir alırım. Çok tatlı oyun. Bir şah daha. Bir şah daha. Bir sağdan bir soldan. Bir sağdan bir soldan. Ver bunu da. Evet, bir şah bir şah. <laughs> Acayip zevkli oyun oldu, dur. Bir şah bir şah. Hocam bunu da alacak mısın? Onu da alacağım. Yok, onu da almayayım ben. Onu da alayım. Hepsini alayım. Hiç gerek yok hocam. Buraya gelsen şah çek. Yok, al. Alayım alayım şah. Evet, bir şah daha. Evet. Bir şah da buradan. Şah yağmuru yağdırdık. Şah yağmurları yağdırdık. Adeta. Adeta şah yağmurları yağdırdık. Tamam, ona ne yapacağız?
Ona buradan mı şah çekeceğiz? Buradan şah çekeceğiz. Çünkü kaleyi kapatamıyor. Buradan şiş var. Evet. Buradan da fili geleceğiz. Evet. Kritik bölgede çoğalacağız arkadaşlar. Şimdi H piyonumu sürüp zafere gitmeye çalışacağım. 40 saniyeye 1 dakika 40 saniye. Evet. Biraz heyecanımızı bastıralım burada. Evet. Hocam o filin dansı, o vezirle dolanması. Oyunu okuyorsunuz hocam. Sizin de bir Türk kahvesi içsem. Benim de falıma bakar mısınız? Okur musunuz? Geleceğimi okur musunuz? Okurum. Vallahi okurum. Çok da güzel okurum. Hepinizin falına bakacağım. Bir gün mutlaka. Bunu bir kenara yazın arkadaşlar. Evet. Çok keyif aldım. Ama taçlandırmak istiyorum. Hani bu oyunu kazanmak istiyorum. En zoru kazanılmış oyunu kazanmaktır. 40 saniyemiz var. Ben planımı kurdum. Bunu süreceğim. Ve burada açmazdan da bunu alacağım. Açmaz. Bu fırsat kaçmaz. Artık buradan da ödülümüzü alıyoruz. Güzel. Güzel, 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 güzel. Zaten kaleyi de buradan koyacağız oyuna. Vallahi beğendim bu oyunu. Bu oyunu beğendim. Bu oyunu beğendim doğrusu. Gerçekten beğendim. İsveçli rakibimiz terk ediyor. Terk ediyor. Terk ediyor. Yes. Yes. Terk ediyor. Terk ediyor. <laughs> Evet. Rakibimiz terk ediyor. İsveç'e selam olsun. Evet, bizi Hasan Bey izliyordu da Hasan Tinas İsveç'ten mi İsviçre'den mi hep onu unutuyordum. İsviçre'dense İsviçre'ye, İsveç'tense İsveç'e selamlar arkadaşlar. Evet, tabii rakibimizin şu an söylemeye başladığı bir şarkı olabilir. Ne debilir? Kalenin arkasında, siyah kalenin arkasında çaresiz bekliyorum. Bekliyorum ama mat olacağım biliyorum. <laughs> Yüreğim diyor ki boşuna bekleme. Ve terk ediyor rakibi. Terk ettiririm. Sizi boşu boşuna bekletmem. Bu oyunda güzel olan şey neydi? Bakın güzel olan şey neydi? Geri alalım. Analiz motorunu açmıyorum çünkü analiz motorunu açınca teknik açıdan sorun yaşıyorum. Bakın. Bakın bakın bakın. En başa bak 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 bak. Satranç böyle oynanır bak. Bak burada bunu alırken filimin geleceğini ya F4 ile ya da fil F1 fil D3 ile planlamıştım. Bu bir şekilde oldu. Bakın. Bak ama süre geçti. Çünkü rakip bastırıyor. Ama ben bu planımı tutuyorum. Canlı tutuyorum. Sonra fil tabii ne oldu? Ne oldu fil? Fil önde kaldı. Yani vezir önde kalması lazım. Fil önde kaldı. Onu da ayarladık. Bak ileri geri. İleri geri. Hop hop hop. Fili arkaya, veziri önüne ve buradan sonra şah çekerim. Ver onu.
Ver bunu. Ver F4'ü. İnanılmaz bir oyundu. Ben çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Benim gibi mutlu kalın arkadaşlar. <laughs> Seviyorum bu oyunu azizim. Seviyorum. Çok seviyorum. <laughs>